Arkadaşlar terminalden haber geldi. 11.20'de Konya arabası varmış. Konya'da 8 yaşında Zafer diye bir kardeşim var. Ona kendi paçasızlarımdan ürettiğim bir takım kuşu söz vermiştim. İnşallah bu akşam gönderebilirim ona. Biraz sonra yola çıkacağım. Saat şu anda 10'u, saat şu anda tam 10. Yani 22.00. O kuşları göstereyim size arkadaşlar. Kendi yavrularım. Aa, bir tanesi burada önümde bak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Flaşı açayım. Flaşı açamıyorum çünkü neden? Şarjım bitmek üzere. Şarj yetiştiremiyoruz. Arkadaşlar yavruların babası bu. Sol taraftaki rahibe. Annesi de bu Tekirdağ kırmızı. Aa, yan yana geldiler. Peki hala yavrular nerede? Yavrular da bunlar arkadaşlar. Şu çirkinler. Zafer kardeşime, 8 yaşındaki Zafer kardeşime söz verdiğim kuşlar. Güle güle uçursun. Artık kuşlar benden çıktı. Hadi bakalım, Konya yolcusu kalmasın. Zafer, benim telefon seni arayan olursa benim telefonumu isterse kim ararsa arasın verme kardeşim. Birol Karalı'dan sevgiler. Ekstradan kutuya bu dumanları da koyuyorum. Bakın dişi arka tepe olan tüyde, erkeği de çift tepe. Bunları uçurtamaz ama bunlardan çok güzel yavru alabilir. Renkleri de çok güzel. Kutuya ekstradan bunları da atıyorum. Bunlar benim kendi yavrularım. Eyvah, güzelliğe bak, maşallah maşallah maşallah. Mustang Mustang. Hani bu Kızılderili atları var ya. Sonra Ford markasının da ismini koyduğu Mustang'ler. Hani renkleri böyle karışık olur bu Mustang atlarının. Kızılderili atları var ya, Mustang'ler. Vallahi aynı onlar gibi. Mustang bunlar, Mustang. Bak bak bak. Güzelliklere bak. Yıkıyor ortalığı, yıkılıyor. Yıkılıyor bunlar, yıkılıyor.
Ekstradan da şu dumanları koydum. İkisi de kuş güzeli. Erkek çift tepe, dişisi arka tepe tüyde. Bakın kafası aynı. Dayak yiyen hindilere, tavuklara dönmüş dişinin. O sağlıklı olduğunu gösterir. Bunları uçuramaz. Bunlar damızlık kuşlar. Ama bu yavruları çok rahatlıkla alıştırıp uçurabilir. Kardeşim Zafer kardeşim. Haydi. Hep birlikte. Oo, dişinin ayağında sarı marka da gördüm ha. Vallahi dişisi çok güzel bir bakır marka var ayağında da. Bakın. Kimmiş, isim ne yazıyor burada arkadaşlar? Bakalım. Bayram. Sarı marka var. Burada çok güzel bir. Göremedim. Soy ismini okuyamadım ya. Türk bayraklı böyle çok güzel. Bayram Bayram Harman. Bayram Harman markalı sarı bir yüzük var ayağında da dişimizin. Ama ateş ediyor, ateş. Erkek de çok yakışıklı. Ya niye stres yapıyorsun be kuşum ya? Bak yanında duran diğer kuşlar gibi bak bak nasıl kızdı yavru ona. Döv onu, döv onu. Akıllı yavrum benim bak. Bak bunlar benim kendi yavrularım. Bak güzelliklere bak bak. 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 Can bunlar can. Bak nasıl sevdiriyorlar. Bak daha cicik bunlar cicik. Güzellik bunlar güzellik. Güzellik. Arkadaşlar hep birlikte Gebze otobüs terminaline gidelim. Kutumuzu verelim. Döv onu, döv onu. Döv onu. Heh. Heh.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Terminaldeyim. Saat şu anda tam 11. Sözümün üzerine Zafer kardeşime sözümün üzerine terminale geldim. Arabayı bekliyorum. Birol Karalı sözünü tutar diyelim. Lütfen sözünde duran bu adam için beğenilerinizi eksik etmeyin. Zafer kardeşim, senden de kuşlarını alıştırdıktan sonra güzel videolar bekliyorum. Kümesinin videosunu bekliyorum. Zaten benim elimle yetiştirdiğim yavruları çok çabuk alıştırırsın. Öbür kuşlarda damızlık. Güle güle besle kardeşim. Burada. Ne diyor Teoman Baba? Şehrin ışıkları yüzünden yıldızlar görünmüyor diyor. Biz de yıldızız icabında. <laughs>